Merhabalar, ben Gizem Sarayoğlu, Beşire Bulut Nefes Sistemi Yönetici Master Koçu. Yeni videomuzla yeni haftamız tekrar birlikteyiz. Ee, evet, sevgili Özge, <laughs> sevgili Özge Yüksel yine bizimle beraber bu hafta güzel sorularıyla bize eşlik ediyor olacak.
Kimleyiz acaba? <laughs>
Evet Özgeciğim, yeni hafta yeni sorularla seni bekliyoruz.
Evet. Geliyorum. Hazırsan sorumla geliyorum.
Çok hazırım.
Yani şimdi nefesle tüm dertlerim bitecek mi? Ya da böyle hani mesela ne bileyim trafikte şimdi ben kimseye sinirlenmeyecek miyim?
He.
İşte devlet meselesine sinirlenmeyecek miyim? Dolar çıkıyor sinirlenmeyecek miyim? Tüm dertlerim bitecek mi nefesle?
Şimdi bunu iki başlık altında açabiliriz.
Buyurun.
Birincisi, şimdi nefesle tüm dertlerin bitecek mi noktasında sen ne kadar derdin bitmesini istiyorsun? Önce sen neleri dert ediyorsun? Bunun farkında mısın? Senin kaç derdin var? Hiç saydın mı? Önce bunları bir say bakalım. Neleri çözümlemek istiyorsun? Veya aslında dert etmediğin neler var? Dert olup dert etmediğin neler var? Önce insan gerçekten neleri dert ediyor bunu fark etmeli. Sonrasında da bu dertlerden gerçekten kurtulmak istiyor mu? Gerçekten bunlardan kendini sıyırmak için adım atmaya gönüllü mü? Bunu anlaması gerekiyor. Çünkü bir insanı hepimiz biliriz değil mi? Bir insan bir şeyde netse, hani karar vermişse zaten onu gerçekleştirir ve yapar. Veya ne bileyim hani e, diyelim ki burası yandı, şu an yanıyor ve ben bu acıya dayanamıyorsam e, buradaki acıyı söndürmek için bir merhem ararım, bir çözüm ararım ve gel hemen burayı söndürmek isterim, bu acımı dindirmek isterim. Şimdi bu benim derdim çünkü şu an burası yanıyor ve ben bu derdimi bitirmek istiyorum. Şimdi sen gerçekten böyle bir noktada mısın? Yani gerçekten o canını senin yakıyor ve onunla yaşamaktan rahatsızsın ve gerçekten onu bir çözümü bulmak istiyorsun. Yoksa sadece şikayet ettiğin bir yerde misin? Çünkü gerçekten derdin olsa zaten ona bir çözüm bulmuşsundur çoktan. Ama eğer derdim diyorsan ve hala çözülmediyse bil ki onun içinde hala aslında senin çok da gönüllü olmadığın, belki çok da göze alamadığın, belki aslında hani daha idare ettiğin, belki de e, senin sana risk gelen, ne bileyim belki kaybetmek istemediğin, hani o bu bir sürü şey var aslında. Yani bilmediğin yerden seni yöneten bir sürü şey var. Ve aslında sen çok da o derdin yüzde yüz gönüllü olarak çok çözümüne yakın bir insan olmayabilirsin. O yüzden öncelikle bizim için önemli olan şey şudur. Biz nefes seansına gelen insanlara da bunu sorarız. Kampa geldiklerinde zaten bu bilinçte olarak geliyorlardır. Gerçekten iyileşmeye hem ruhsal hem fiziksel hem duygusal açıdan iyileşmeye, daha iyi olmaya yüzde yüz gönlün var mı?
Eğer varsa, hani gönlünü bunun için yer açtıysan zaten o tohumu ekmişsindir ve zaten e, o tohum elbet çiçek açacaktır. Yani hiçbir tohum çiçek açmadan durmaz. Yani neyse o tohumdaki fide ve meyve verecek olan şey her neyse veya açacak şey her neyse, o tohum toprağa girdikten sonra mutlaka kendini gerçekleştirir ve filiz olur. O yüzden sen de eğer gönlüne o dertten kurtulma veya o derdi iyileştirme tohumunu yüzde yüz alıp kabul edip ektiysen zaten senin tohumun da bir gün filizlenecektir diyebilirim. Şimdi ikinci soruna geçeyim.
Geç.
Trafikte öfkelenmeyecek miyim?
Aynen, ben ne yani, ben şimdi hiç artık nefese gelsem trafikte sinirlenmeyeceğim mi bir şeye?
He.
İşte ne bileyim dolar çıkıyor, kafayı yiyorum, haberleri seyrediyorum, sinir oluyorum.
Evet.
Sinirlenmeyeceğim mi?
Tamam, bunu öfke, ben çok çabuk öfkeleniyorum diğer insanlar için belki bir başlık açabiliriz.
Diyebiliriz. Aynen. Öfke kontrolü için söyleyebiliriz. Evet.
Evet. Şimdi eee, böyle bu tarz şey cümlelerle gelen çok fazla katılımcımız ol- oldu yani. Zaman içinde o kadar çok şey deneyimledim ki eee, o yüzden çok normal aslında insanların eee, gerçekten hani normal rutin ki şu anki zaten hani eee, şartlarda bir sürü şeye öfkelenip kızabiliyoruz. Çok artık hani e, bir- birçok şey bizi tetikliyor, tetikler hale geldi ama çok düz bir yerden de aslında hani ben trafikte artık sinirlenmeyecek miyim diyen insanlar için de şunu söyleyebilirim. Öfke aslında bir duygu. Ee, mutluluk gibi, mutlu olmak gibi, sevinmek gibi, üzülmek gibi, öfkelenmek de bir duygu. Şimdi bu duygu eğer ortaya çıktıysa e, bunun ortaya çıkması için bir sebep bir sebebin olması gerekiyor. Şimdi bu sebep ne? Diyelim ki trafikte e, işte öndeki araca sinirleniyor, işte yanlış bir hareket yapıyor, düşüncesiz bir hareket yapıyor. Şimdi öncelikle şunu anlamak gerekiyor. Orada beni öfkelendiren şey ne? Diyelim ki işte insanlar düşüncesiz. İşte ne bileyim insanlar dikkatsiz. Ve işte ne bileyim e, tam işte şeye ehil olmadan trafiğe çıkıyorlar. Şimdi burada aslında insanlarla ilgili bir takım yargıların var demek oluyor. Ve aslında sen zaten atıyorum insanlar düşüncesiz diyelim ki veya dikkatsiz. Sen aslında sadece trafikte değil, hayatın birçok alanında aslında hani evde, işte, belki arkadaşlarında, ne bileyim markette, orada burada. Zaten sen insanların dikkatsiz, düşüncesiz neyse o an inandığın şey, zaten bunu birçok yer deneyimliyorsundur zaten. Ve orası da bunun bir yansımasıdır. Şimdi neden senin hayatın, eğer bu senin için çok önemli bir noktadaysa, yani çok takıldığın bir şeyse, e, o zaman şuna bakmak gerekiyor. Yani ne oldu da senin için e, hayatında işte insanlar e, dikkatli olmaları gereken bir noktaya geldiler. Çok dikkatli olmaları gereken bir noktaya geldiler veya çok düşünceli olmaları gereken bir noktaya geldiler. Bu neden senin için bu kadar önemli? Ve bunun tersini gördüğünde seni bu kadar yüksek bir duyguya sokuyor. Şimdi tabii ki e, insanların düşüncesiz olması birçok insanın için hoşuna gitmeyen bir davranış olabilir ama senin için bu öfke kontrolünü sağlayamadığın noktaya geçiren yer neresi oluyor?
Şimdi e, burada işte hani ilk videolarımda çok bahsetmiştim. Önceki videolarımı izlediyseniz mutlaka birazcık aşina olmuşsunuzdur. Şimdi bizi yöneten yer aslında o programımızı oluşturuyor. Bilinçaltı programımızı oluşturduğumuz yer çocukluğumuz. Yani o sıfır yedi yaş dönemi. E, oradaki sizin için hani o programınızı oluştururken insanlarla ilgili acaba insanların düşünceli ol-, olmaları gerektiğiyle ilgili veya dikkatli olmaları gerektiğiyle ilgili, hani bunu örnek olarak söylüyorum. Acaba neler kaydettin, hangi deneyimleri yaşadın ki senin için bu kadar önemli bir hale geldi? Mutlaka buna karşılık gelen bir şey vardır. Yani seni o öfke kontrolümü sağlamam gerekiyor ama sağlayamıyorum dediğin noktaya getirecek bambaşka hikayeler vardır aslında. O senin yaşadığın sadece bir sonuçtur. Yani o trafikte gör, yaşadığın veya ne bileyim hayatında başka ne bileyim eşinle, arkadaşınla yaşadığın o sadece bir sonuçtur. Ama oraya gelene kadar bir sürü aslında geçmişte hikayen vardır zaten senin. Yani onun ilk başladığı bir tohumun vardır. O yüzden bizim işimiz işte bugünle ilgilenmek değil. Yani bugün sen trafikte nasıl sinirlenmeden durursun veya işte annene babana nasıl öfkelenmezsin, bunu çözelim değil. Yani bugünün derdini çözelim değil. Yani biz geçmişe dair bir yolculuk yapıyoruz ve aslında bu nerede başladı? Ne senin için bu kadar bunu hayati noktaya getirdi? Ne, ne karar aldın, ne yaşadığını da aslında bugün bu yaşadığın şeyleri, bu tepkileri veya bu duyguları sana hissettiriyor ve bu tepkileri sana verdiriyor. Bu alışkanlığı nasıl oluşturduğuna dair aslında geriye dönük bir tarama yapmamız ve onu bunu ortaya bulup çıkartmamız gerekiyor. Ha, ne oluyor? Tabii ki bu temizliği, yani bu e, süreci izledikten sonra aslında orada bir tohumu bulduktan sonra da bir temizlik yapmış oluyoruz ya. E tabii ki artık şimdi hani o seanslardan sonra veya neyse yani kamptan sonra döndüğünde normal günlük hayatına tabii ki verdiğin tepkiler aynı olmuyor. Çünkü sen or- oraya girdiğin insanla aynı kişi değilsin. E, o yüzden o an senin o, o duygu durumunu e, etkileyen dış faktörler tabii ki artık seni etkilemez hale gelebiliyor. Ve bu çok normal. Sen doğal sonuç olarak bu da kendiliğinden gerçekleşiyor. Yani biz e, bu olmasın diye bir şey yapmıyoruz veya bu olsun diye de bir şey yapmıyoruz. Biz senin kendini en e, huzur ve en dengeli hissedeceğin versiyonuna getirmek için bir yolculuk yapıyoruz. Bunun sonucu olarak evet sen artık hemen parlamayan veya hemen her şeye sinirlenmeyen ve öfke kontrolünü sağlayamayan bir insan olmaktan doğal olarak çıkmış oluyorsun. Ve doğal olarak artık o kişi olmuyor oluyorsun zaten. Bu da bizim için aslında ballı kaymak oluyor. <laughs>
O ballı kaymak kısmını da bizler aslında bu hani nefes sürecinde çok fazla yaşıyor ve her şeye bakışımız daha sorgulayan yerden olduğu için e, bazen etraftakiler de şey diyor yani siz de böyle çok Pollyanna gibisiniz.
Evet. Ha.
Böyle hani her şeyde hep mi iyi yani hani şimdi buna sinirlenmiyor musun? Bu çok mu normal gerçekten gibi e, şaşkınlık tepkileri <laughs> alıyoruz diyeyim.
Evet. Evet, evet doğru.
Buna da o yeni soruda böyle bir şeye de değinmek istedim aslında. O polyannacılık olarak gördükleri yerde ya da aa siz de hani abartıyorsunuz dedikleri yeri belki o polyannacılık zannettikleri yeri biraz açmak iyi gelebilir diye düşünüyorum.
Evet, evet. Evet, çok güzel bir soru sordun.
Ee, nefes seansıyla sizi getirmek istediğimiz bilinç polyancılık değil. <laughs> Değil, bu kadar.
Ev, ev, ev. Aynen.
Bu kadar. Pollyanna mısınız? Hayır, değiliz. Veya size bir şey e, öğretmeye mi çalışıyoruz? Hayır, çalışmıyoruz. E, size sizin zihninizi işte ne bileyim bir doğru mu size kabul ettirmeye çalışıyoruz? Yani kendi doğru bulduğumuz bir şey var ve size bunu mu kabul ettirmeye çalışıyoruz? Hayır, bunu da yapmıyoruz. Aslında hiçbiri değil yani. Biz kimseye iyi düşün, iyi olsun demiyoruz. Çok basit bir yerden veya her şeyin iyi tarafından bak. Bak kötüleri görme, gözlerini kapat. Aman onlar var olmasın. Sen onları işte hani yok say demiyoruz. Yani sen bunu diyen bir insan varsa zaten o hani çok da dengede bir insan diyemeyebilirim. Yani bence siz kendi e, akılla sorgulamaya ve hani ben bu bana göre değil demeye devam edin. Eğer öyle diyen biri çıkarsa karşınıza. E, bizim yaptığımız şey şu. Bir şeyin e, hem iyi hem kötü iki tarafının da aynı anda var olduğu bilincine size getiriyor olmak. Yani diyelim ki şu bardağı verir misin Özgeciğim?
Tabii ki.
Yani cam bardak olduğu için söylüyorum. Hani çok e, şey bir ta- tabi deney vardır ya, işte bu bardağı nasıl görüyorsun? Dolu mu boş mu deriz. Mesela işte eğer dolu dersen işte iyi, olaylara iyi tarafından bakıyorsun. İşte boş dersen olaylara kötü tarafından bakıyorsun. Çok düz bir şeydir ya hani. Şimdi biz de diyoruz ki evet bu doğru hani. Biz şöyle bakıyoruz diyoruz. Bu bardak gerçek ne? Biz her zaman nefesle beraber size ulaştırmak istediğimiz yer gerçeğin ne olduğu. Bizim için her şeyin, her çalışmanın temelinde yatan şey budur. Gerçek ne? Sizi gerçek etmek. Çünkü gerçekte hiçbir sorun yoktur arkadaşlar. Gerçekte hiçbir şey iyi değildir. Gerçekte hiçbir şey kötü değildir. Gerçekte hiçbir şey sorun değildir veya sorun değil değil de değildir. Gerçek olduğu gibi gerçektir ve hiçbir anlamı yoktur. O gerçeğe anlam veren bizizdir. Aslında bizim size getirmek istediğimiz yer burası. Yani bu bakış açısıyla aslında baktığımda biz şunu söylüyoruz. Bu bardağın yarısı dolu ve yarısı boş ve gerçek bu. Ne dolu tarafını görüp sadece oraya tutunabilirim, ne de boş tarafını görüp sadece oraya tutunabilirim. İki ucu tutunmakta değil. Ben hem dolu hem boş olduğunu aynı anda görüyorum. Ve hiçbir tarafı tutmuyorum. Yani bir tarafı inat etmiyorum. İşte ben illa başarılı olacağım, başarılı olmak zorundayım veya işte ben hep işte olumlama yapayım, ben çok başarılıyım, ben çok başarılıyım. Yani buna tutunmak değil veya Allah kahretsin ben ya başaramazsam ya başarısız olursam ya ben geçen sefer de başarısız olmuştum diye başarısız tarafını tutunmak da değil.
Ben geçmişte, diyelim ki geçmişte deneyimlerimden örnek alarak hani bana düşünce gönderiyorsa zihnim, benim geçmişte hem başarılı olduğum hem de başarısız olduğum deneyimlerim var. Gerçek bu. Ben ne saf başarısız bir insanım ne de saf başarılı bir insanım. Ben her ikisiyim. Diyelim ki yemek yapmakta başarılıyım ama belki de temizlik yapmakta başarılı değilim. Şimdi o zaman bu bardakta yarısı boş ve yarısı dolu. Şimdi bu polyanacılık mı yoksa gerçekçi olmak mı? Bunu diyen insanlara bunu söylemek istiyorum. Hayır, biz polyancılık yapmıyoruz ve polyancılık yapmayın zaten. Çünkü polyancılık yapmak demek bir şeyleri göz ardı etmek demekse veya bir şeyleri görmezden gelmek demekse veya kendini kandırmak demekse bu zaten gerçek dışı bir şey.
Gerçek dışı. Evet.
Ve biz, bizim istediğimiz şey bu değil ki. Bizim istediğimiz şey sizi gerçeğe getiriyor ama. Çünkü gerçekte sorun yoktur. Gerçek sadece gerçek olduğu gibidir yani. Bu masa ve masanın gerçektir ve masa olduğu hali hiçbir anlam ifade etmez. Ama bu masayı ben severim. O zaman aa, bana iyi hissettiriyor derim. İşte bu masanın ama bir işte atıyorum camını beğenmem. Derim ki aa, bu masanın camı da olmamış derim. Ve bana kötü hissettirir veya ne bileyim hoş olmayan bir duygu hissettirir ve ona yorumladığım yerden bir duygu hissederim. Ama bunun gerçek olduğu ne? Bunu bir masa. Nasıl bir masa oldu? Benim verdiğim anlamlara göre değişen şeyler. O yüzden biz de aslında yaşadığımız, hayatımızda yaşadığımız olaylarla ilgili sadece yorumlarımız aslında bize bir şey hissettiriyor. Onunla ilgili fikirlerimiz, düş-, yani o gerçeğe giydirdiğimiz şeyler bize bir duygu hissettiriyor. Ve bu noktada size polyancılık öğretmeye çalışmıyoruz. Yani bunu yapın demiyoruz. Gerçek ne? Gelin hep beraber burayı aydınlatalım diyoruz.
Evet.
Evet.
O zaman hazır aydınlatmışken ortalığı bari kapatalım diyorum artık.
Kapatalım mı?
Işıl ışıl gidelim.
<laughs> Tamam.
Işıl ışıl bir kapanış olsun.
Peki. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzun altında yorumları, güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayınız efendim. Siz çünkü o yorumlarınızı görüyor olmak bizi de motive eden şeyler oluyor. O yüzden çok keyif alıyoruz. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar esen kalın efendim.
Bye bye.
Bay bay.